Ayliz? Ya <laughs> ben sürekli bu kızı taciz ediyorum. Artık sen numaranı versen mi bana?
Aa, yani o kadar kolay değil. Biraz daha sürünmeniz lazım Kadir Bey. O kadar kolay ulaşamayın bana.
Sen dünyanın en sabırlı insanıyla dans ediyorsun, haberin olsun. Sabrım seni bile çatlatır.
Ben kalender
O ses ne?
Ee, Şebo.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam.
Şebo. Şebnem. Şebnem yeni eserini sancılı bir şekilde icra etmeye çalışıyor da. Kim?
Kahve içelim mi? Ya da yemek yeriz. Alo, orada mısın?
Ha, evet.
Ne evet? Orada mısın ama kahveye mi?
İkisine de.
Tamam. Ee, az biraz işim var. Bitirip sonra gelip seni alacağım. Tamam mı?
Tamam.
Aldığım bu karara çok mutlu oldum anne. Akşam ben de yanında olacağım. Tamam mı? Merak etme sen. Benim de hatalarım var. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sana söz veriyorum.
Oğlum, deden gitti. Sen de gidersen ben hiçbir şeyi toparlayamam.
Gitmeyeceğim. Buradayım. Gitmeyeceğim. Sana söz veriyorum. Sen yeter ki bu kararından dönme. Anneciğim. Ha, ben bir şey soracağım anne. Ee, ben dedemin odasındaki kamera görüntülerini izlemek için aşağı indim. Monitöre baktım ama hard disk yok yerinde. Ne olmuş olabilir?
Bilmiyorum. O kameralar beş ay önce takıldı odasına. Deden hiç çıkamıyor diye. Ama neyi nerededir hiç bilmiyorum.
Tamam. Sen dinlen. Ben Songül'e sorarım. Songül, biraz konuşalım mı?
Ee, Mihran erken çık deyince ben ortalığı toparladım, tam çıkıyordum ama açsanız hemen bir şey hazırlayabilirim size.
Yok yok. Aç değilim. Ee, sana bir şey soracağım. Sen bütün gün mutfakta monitörden dedemi izliyordun. O gün tuhaf bir şey gördün mü?
Ne gibi?
Bilmiyorum. Ben de ne olduğunu anlamak için geldiğimde hard disk yerinde yoktu.
Ne olmuş olabilir?
Yani ben o, o gün ortalığı toparlıyordum. Ee, sonra Cemal Bey'in sesi geldi yukarıdan. Biz koştuk. Sonra da işte o şeyi öyle gördük.
Tamam. O gün senin için de çok kötü bir gündü. Tamam. Ee, mahalleye gidiyorsan seni bırakabilirim. Ben de o tarafa gidiyorum.
Ha yok, ben hazır erken çıkmışken alışverişe falan çıkayım dedim.
Peki.
Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Bak hele bak bak.
Ay. Babanla abin orada, sen de burada mı top oynuyorsun? He? Hadi bir an önce doğ da sen de katıl onlara. Hadi. Ay senin anneni tekmeleyen minik ayaklarını yerim ben. Yerim, yerim. Ah güzel oğlum benim.
Ah! Baba! Baba! Baba!
Kadir ne oldu?
Baba iyi misin? Baba!
Rıza, Rıza. Rıza!
Ah! Dur kız. Tamam. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Ne demek bir şey yok ya? Ödüm koptu, bir şey oldu sandım.
Ya tamam, sakin ol, sakin ol. Kafama top çarptı. O kadar. Ben de biraz şaka yapayım dedim.
E böyle şaka mı olur Rıza?
Bak bebeği de korkutacaksın ha.
Korkuyorum ben. Yapma bana bir daha böyle şakalar.
Niye korkuyormuşsun? İki bebeğiyle ortada kalacaksın diye mi korkuyorsun?
Çocuklarımın babasına bir şey olur diye korkuyorum.
Olmaz. Hem olsa da benim gözüm arkada kalmaz. Çünkü onların çok güçlü bir annesi var.
Olmasın Rıza. Sana bir şey olmasın.
Değilmişim Rıza. Sandığın kadar güçlü değilmiş.
Ben burada bir kafe göremiyorum. Ya biri sana benimle ilgili dağları tepeleri çok sever falan mı dedi? Beni habire dağlara tepelere getiriyorsun da.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Keyfini çıkar.
Gün olur, söz biter, yarını kim öper? Zamanın kış ise yazını kim çeker?
Şaka yapıyorsun.
Halini bilemem, yanına gelemem, saçını sevemem. Az gibi, buz gibi, acıyan iz gibi, ateşin yanına sönmeyen köz gibi, yolumu bulamam, yanına varamam, sabahı sayamam. Olur ki bir akşam güzeldir her zaman, yanına bir insan koy derim, sev derim, gül derim, sev derim.
Hadi seninle bir oyun oynayalım.
Nasıl bir oyun?
Karşı taraftakini daha iyi tanıma oyunu.
Hiç hazır değilim. <laughs> Peki tamam, ne yapıyoruz?
Hmm. Mesela bir araba olsaydın ne olurdun?
Nasıl yani?
Yani bir araba olsaydın nasıl bir araba olurdun?
Küçük bir karavan. Böyle kendi kendine yeten, biri geldiğinde de yeri olan küçük bir karavan.
Neden küçük?
Kalabalığı pek sevmem.
Peki bir içecek olsaydın?
Böyle bol köpüklü bir Türk kahvesi.
Mesela bir şehir olsaydın?
Erzincan. O görkemli dağları sadece meraklısına haz veren ama birçok kişiyi korkutan.
Peki sıra sende.
Peki bir araba olsaydın?
Bir araba değil ama bisiklet olmak isterdim. Kendi gücünden başka dayanağı olmayan, kırılgan ama özgür bir bisiklet.
Peki bir kuş olsaydın?
Leylek. Hiçbir kışın yakalayamadığı koca gagalı bir leylek.
Yakalandığın kış kim? Tamam, yani anlatmak istemiyorsan sorun değil.
Babam. Babam annemi terk ettiğinde annem dağılmış. Sonra da hiç toparlanamadı zaten. Benim varlığım onun yokluğu oldu. O zamanlar annem pavyonda şarkıcıydı. Çok alkol alırdı. Alkolikti. Geceleri çalıştığı için ben de komşumuz Saadet ablada kalırdım. Bir gece yine çok içmiş. Ben sekiz yaşındaydım. Benim evde olmadığımı düşünmüş. Evi yakmış. Karanlıktan korkmama rağmen o gece evdeydim.
Tamam. Tamam. Evet.
Tamam.
Ardına da düşmedim zaten. Aklı varsa karşıma bile çıkmaz.
Aman tamam ver. Hadi havamızı değiştirelim. Evet. Bir dans olsan. Hı? Hadi.
Bale.
Bale mi?
Hı.
Ya benim de bildiğim bir şey söyleseydin bari.
Ya ne yapabilirim? Yani ben çocukken hep balerin olmak isterdim.
Cidden mi?
Hı.
O zaman...
Yani sana bu dağın başında bale yapacak falan değilim.
<laughs> Bak aynı soruyu az sonra sen bana soracaksın.
Hayır. <laughs> Hayır ya.
Şebnem, Ayliz burada mı?
Yok Serkan, gider misin?
Ya nereye gideyim? Nereye gideyim Şebnem? Nikah günü bırakıp gitti beni. Şimdi aşağı inecek, konuşacağız.
Neyi konuşacaksın ya? Ha? Neyi konuşacaksın? Bu kızı zırt pırt aldattığını biliyoruz.
Ya hadi ya.
Ayliz'e bakış açını da görmüş olduk dün. Zaten uzun süredir kafası karışıktı. Dün de geç olmadan verdi kararını. Anladın mı? Bitti bu kadar.
O kim olduğunu öğrensin de kafası biraz daha karışsın.
Ne diyorsun sen ya?
Sen dur şimdi dur. Bekle. Bak.
Ne, ne bu?
Kadir Beyciğinizin geçmişi. Ya. Ortada bırakıp intiharına sebep olduğu başka bir ailesi.
Ta- tamam Serkan. Ben Kadir Bey, Kadir Bey bilmiyorum. Sen de uzatma artık.
İşte bu. Tabii. Tabii ki bu. Bak. Mis. İşte bu. Oba.
Sana çölde üç dilek hakkım var demiştim. Üçüncüsünü söylemedim.
Üç.
Ee, ben arabadan su alıp geleyim.
Hı hı.
Geç olmadan dön. O adam senin de ecelin olacak. Yanlış yerdesin.
Su ister misin? Arabada meyve suyu da var.
Ee, gidebilir miyiz?
Ne oldu Ayliz? Kötü bir haber mi var?
Lütfen gidelim.
Ayliz ne oldu?
Ee, Kadir bak biz çok kontrolsüzce ilerledik ve ben... Ben böyle şeyler yaşamak istemiyorum. Lütfen gidelim.
Ayliz! Yol boyu sustun. Ne oldu? Anlatmayacak mısın?
Bak Kadir, ben hayatı deneyimleyerek öğrenenlerden değilim, tamam mı? Şahit olduğum şeyler bana yetiyor. Annem ve diğer kadınların düştüğü tuzağa düşmek istemiyorum.
T- tuzak? Neyin tuzağı?
Bir zamanlar sevdikleri insanlarla ilgili hayaller kurup, güvenerek ardından gittikleri adamlar yüzünden hayalleri yıkılan, yalnız kalan, sonrasında da ruh halleri berbat olan kadınlardan biri olmak istemiyorum. Annem gibi. Kadir ben kendime bir söz verdim. Ben annem gibi olmayacağım.
Ayliz, bu kadın erkek meselesi değil ki. Bu insan olamama hali.
Bak, bu da var. Hayatta bu da var. Ayliz, herkes bir değildir. Sen annenden dolayı şartlanmışsın. Bırak hayat sana diğer tarafını da göstersin. Tek gerçek senin korkuların değil. Bu da var. Ne olur. Sen kimin kimden ne alıp verdiğini bilemezsin Ayliz.
Kadir ben sana ne verdim?
Sen beni uçurumun kenarından aldın.
Kadir bak ben sana aşık olurum gidemem. Ben senin sandığın kadar güçlü biri değilim. Kaçtığım şeylerin içine beni sürükleme. Ya lütfen beni arama. Ben senin bir zamanlar canını yaktığın insanlardan biri olmak istemiyorum.
Efendim?
Kadir Bey, bugün beni aradınız. Cesaret edip konuşamadım sizinle.
Tamam. Neredesiniz? Merhaba. Ne yapıyoruz?
Konuşacağız. Ama önce beni güvenli bir yere götürmeniz gerek. Anlatacaklarım var.
Buyurun. Adınızı sormadım.
Sibel.
Peki Sibel Hanım. Kimden kaçıyorsunuz? Kimsiniz? Dedemle ilişkiniz nedir?
Ee, bakın ben tam olarak ne anlatacağımı bilmiyorum. Çünkü bana inanmayacağınızı düşünüyorum.
Hangi konuda?
Ee, ben Bizim Davut Bey'le bir ilişkimiz vardı.
Ne tür bir ilişki?
Ee, biz, sev- biz birbirimizi seviyorduk.
Dedemle mi?
Evet.
Ee, bizim niye haberimiz yoktu?
Bilinsin istemedi. Yani size açıklayacaktı aslında. Ee, beni İstanbul'a çağırdı. Beni sizinle tanıştıracaktı. Biz sonra e, sonra evlenecektik. Fakat ben genç bir kadın olduğum için uzun süre size söyleyemedi. Bakın Kadir Bey, ben sizinle tanışabilmek için her şeyimi bırakıp buraya geldim. Ve ölüm haberini aldıktan sonra inanın ben kime yani kiminle konuşacağımı ben <laughs> ne yapacağımı bilemedim.
Belki de beni bunun için çağırdı. İyi de Erol dedi. Erol'la ne alakası var?
Size tam olarak ne söyledi?
Elinizde bir delil var mı? Size inanayım.
Ee, evet var. Ee, bana bazen para gönderirdi.
Ha?
Yani geçimimi sağlayabilmek için. Bunun e, banka dekontlarını gösterebilirim isterseniz. Ya da... Ya da... Bir saniye. Bir dakika.
Peki kimden kaçıyordunuz? Yani neden güvenli bir yer istediniz?
Üvey babanız Cemal Bey'den.
Neden?
Çünkü Cemal'in bu ilişkiye asla rıza göstermeyeceğini düşünüyordu. Bu ailenin mirasını asla paylaşmaz derdi. Yani ona, ona pek güvenmiyordu. Eğer bana bir şey olursa kendini Cemal'den koru derdi. Çok hastaydı. Bana bir şey olursa Kadir'i bul. O seni korur. Hakkını kimseye yedirtmez derdi.
Ama evlenmediniz. Yani Cemal ne yapabilir?
Bakın buradayım. Çaresizim. Yani inanın gidebileceğim hiçbir yer yok. Size ulaşacağımı düşünebilir. Yani siz bana ulaştıysanız o da ulaşabilir. Bilmiyorum, korkuyorum. Belki de benim varlığımdan bile haberi yok. Bilmiyorum, sadece korkuyorum.
Bayağı karışık bir hikayeymiş. <clears throat> Bakın benim çıkmam gerekiyor. Ee, siz burada kalın. Korkmayın, burası güvenli bir yer. Buraya kimse gelmez. Bazen kardeşim gelir, o da bu akşam gelmez. Tahmin etmiyorum. Ee, dolapta yiyecek bir şeyler var. Ee, yukarıda dinlenebilirsiniz. Ee, ben işimi bitirip geri geleceğim. Devam edeceğiz. İlginçmiş.
Her şeyi evladım için yapıyorum. Sen yalanlarımı affet Allah.